Merhaba sevgili dostum. Hayatın keşmekeşi içerisinde bazen ayağımızı burkuyoruz, kolumuz yaralanıyor gibi düşünebilirsin. Ama o keşmekeş ve koşturmaca içinde o yaralanan yerin farkına varamayabiliyoruz. İşte ruhsal açıdan da durum böyle olabiliyor. Bazen ruhsal açıdan inciniyoruz, yoruluyoruz, tükeniyoruz. Ama oraya yetişeyim, bunu da yapayım, bunu da halledeyim, hayat kaçıyor, elimden gidiyor diye düşünürken nerede eksik kaldığımı, nerede tükendiğimi fark etmeyebiliyorum. Bu videoda ruhsal açıdan yorulduğunu, belki de tükendiğini gösteren bazı işaretlerden bahsetmek istiyorum. Bu işaretlerin farkına varabilirsen en azından eksik olan ya da tükenen kısmını tamamlama şansın olacaktır. İnsan ruhsal açıdan yorulduğu zaman ya da tükendiği zaman içinde bir yerde bir enerji deposu vardır. Hayattaki zorluklarla, tolerans becerimizle alakalı bir depo. İyi şeylerin enerjisi. Tükendiğin zaman bu depodaki enerji azalmaya başlar. Ve bu enerji azaldığı zaman hayatındaki sevdiğin, değer verdiğin insanlara karşı sabrın, toleransın azalmaya başlar. Çok küçük durumlarda, sorunlarda bile aşırı tepki verebilirsin. Karşındaki insanları sonrasında pişman olacak şekilde kırabilirsin. Eğer son zamanlarda bunu sıklıkla yaşıyorsan bu senin yorulduğunu, tükendiğini gösteren işaretlerden birisi olabilir. Aynen biraz önce söylediğim gibi içimizdeki depo aynı zamanda motivasyonumuzu da belirler. Eskiden çok kolayca yapabildiğin, motive olabildiğin şeyleri yapmakta zorlanıyorsun. Belki de çok keyif aldığın, aslında kimsenin senden beklemediği, eskiden zevk ala ala yaptığın şeyler bile sana dünyanın en zor şeyiymiş gibi gelmeye başlıyor. Yani spora gidiyorsun, gitmek istemiyorsun. Güzel bir yemek yapacaksın, yemek yapmak bile istemiyorsun. Kendine bakacaksın, tıraş olacaksın, kuaföre gideceksin, onu bile canın istemiyor. Tıraş olmayı bile canın istemiyor. Eskiye yönelik ilgini kaybetmişsin. Bu da tükendiğini gösteren işaretlerden birisi olabilir. Dedim ya, insan, modern insan bir keşmekeş, bir koşturmacı içinde yaşıyor ve insan ne kadar çok şeyle uğraşırsa her zaman daha eksik hissetme eğiliminde. Ne demek istiyorum? İşe gidiyorsun, ailenle ilgili halletmek istediğin şeyler var, kendini geliştirmek istiyorsun, televizyondaki dizileri izlemek istiyorsun. Bir sürü bir sürü şey yapmak zorundaymışsın gibi geliyor. Ama sen ne kadar çok şey yaparsan hep eksikmişsin gibi hissedeceksin. İşte bu da tükenmişliğimizin bir işareti olabilir. Ne kadar çok çabalıyorsan çabala, hep eksikmişsin gibi, hep yetiştiremeyecekmişsin gibi hissediyorsan ve hep kaygılıysan işte bu bir işaret olabilir. İnsan yola çıkarken bir amacı vardır. Okulu bitirmek için, üniversiteyi bitirmek için, para kazandığın zaman o parayla yapmak istediğin şeyler için bir amacın vardır. Mutlu olmak istersin, fark yaratmak istersin, mesleğinde kendini geliştirmek istersin ve bu amaçlar belki de hayat yolunda tek tek ulaştığın amaçlar. Ve oturup durduğun yerde şöyle bir şey hissediyorsan, Ne için uğraşıyorum ki? Hayatın anlamı ne ki? Bu kadar çabanın anlamı ne? Bu kadar uğraşmanın anlamı ne? İşte amacını kaybetmiş hissettiğin nokta, sana her şeyin anlamsız geldiği nokta belki de bugüne kadar kendini çok yıprattığın için, çok yorulduğun için, her şeyi koşturduğun için ruhsal olarak tükendiğini gösteren bir işaret olabilir. Bu sinyali iyi okumak lazım. Hafıza problemlerinden şikayet ediyor musun ya da dikkat eksikliğinden? Alıyorsun eline bir kitabı, 20 sayfa okumuşsun ama o anda ne okuduğunu bile hatırlamıyorsun. Ya diyorsun ben bu kitabı okudum mu? Ya da televizyonda bir film açıyorsun, bir dizi açıyorsun, 15-20 dakika geçmiş, o an kopmuşsun ve kopukluk anların var. Ders çalışacaksın, o kadar çok, çok çabuk sıkılıyorsun ki. İşte böyle durumda zihnimizin arka planında bazen çok doludur her şey. Her zaman açık sekmeler vardır. Düşündüğümüz onlarca konu vardır. Onlarca yarım kalmış iş vardır. Böyle olunca zihnimizi bir şeye vermeye çalıştığımız zaman çok zorlanırız. O anı yaşayamayız. Yemek yeriz mesela, sabah ne yediğimi hatırlayamam. Çünkü yemek yerken kafam yemeğimde değildi. Kahvaltımda değildi. Kafam kafamda yarım kalmış sorunlarla beraber çalışıyordu. Ha sorsam sana o yarım kalmış sorunlar nedir? O kadar her şey kablolar gibi birbirine girmiştir ki onları bile hatırlayamamam mümkün. İşte böyle bir durumda böyle şeyler yaşıyor olman tükenmişliğin işareti olabilir. Aynı zamanda sana şu mesajı verir. Aynen arabanın o ekranında görünen motor sembolü gibi, uyarı işareti gibi yavaşla, dur. Yoksa kayışı kopartacaksın. Bu uyarıyı dikkate almak lazım çünkü önemli bir uyarıdır. Belki duymuşsundur, kaygılandığımız şeylerin neredeyse %90'ı hiç yaşamayacak olduğumuz şeylerdir. Yani yolumuzun bile kesişmeyeceği şeyler için hayatımızı mahvediyoruz. Şöyle bir durum var, şöyle bir işaret var. Eğer durmadan kendini tedirgin hissediyorsan, her an kötü şeyler olacakmış gibi bir hissiyat varsa ve bir mevzu hakkında aslında mantıklı tarafın tamam o konuda sorun yok demesine rağmen sen saatlerce düşünüyorsan, düşünce bataklığına saplanmışsan, küçücük şeyler bile senin günlerini mahvedecek seviyeye gelmişse bu en başta bahsettiğim deponun çok azaldığını gösterir. Bu da bir işarettir. Yani aşırı kafaya takma, aşırı düşünme ve her zaman kaygılı olma hali tükendiğini gösterebilir. Eskiden yatağa yattığın zaman kolayca uykuya dalabiliyordun ya da belki birazcık uğraşıyor olsan bile uyku senin için bir problem değildi. Ama şimdi yatağa girdiğin zaman sanki bir mücadeleye, sanki bir savaşa girecekmiş gibi hissediyorsun. Yatakla ayrı, çarşafla ayrı, yastıkla ayrı savaşıyorsun uyuyabilmek için. Kafandan bir sürü senaryo geçiyor. Şöyle olsaydı, böyle olsaydı derken bir bakmışsın ki saat tık tık atıyor. Gece 3, 4, 5 olmuş ve uyku ciddi bir problem haline gelmiş. Uyku kalitesi ruhsal durumumuzun en büyük işaretçilerinden birisidir.
Eskiden uyku seviyen kaliteliyken şu anda çok kötü durumdaysa, uyumakta zorlanıyorsan ve her zaman kafana yarım kalmış işler, senaryolar geliyorsa bu da aslında yaşadığın bir problemin, bir tükenmişliğin işareti olabilir. Bu saydığım özellikler sık karşılaştığım özellikler, belirtiler diyebilirim. İlk başta senden yapmanı istediğim bir şey var. Her ne yapıyorsan bir sürü görevlerin var, bir sürü yere yetişmeye çalışıyorsun ya, kendini birazcık yavaşlat. 150 kilometre hızla gidiyorsan hızını 30'a 40'a düşür. Öyle olunca fark edebilirsin gerçekten ne yaşadığını. Ve hayatında bir öncelik listesi oluşturmanı öneririm. Gerçekten ne için neyi yapıyorsun? Yani ana sebebi, yola çıkma amacını bir hatırla. Bazen insanlar yola çıkarken ki o baştan amacını unuturlar ve kocaman aslında hiç gerekmeyen şeyler yapmaya başlarlar. Bir yavaşladığın zaman fark etmen lazım. Ve otur bir gün kendine bir hedef listesi yap. Ne yapmak istiyorsun? Ne olursa mutlu hissedersin. Ve bu listenin diyelim ki 30-40 maddelik bir liste yaptın. İlk 5 maddesinden sonrasını at çöpe gitsin. Onlar zihninde kalabalık yapıyor. Ha ilk 5 maddeyi tamamladın. Yeniden bir liste yaparsın. Yeniden ilk 5 maddeyi hayatının merkezine alırsın. Yani önceliklerini belirlemen lazım. Ve bütün bunlara rağmen zihninde bir karmaşa hakim oluyorsa ve geçmiyorsa ben bazı videolar önereceğim sana. Bir liste yaptım aşağıya. O videoları da izleyebilirsin. En azından bazı şeyleri halletmen konusunda sana yardımcı olacaktır. Ama videolar terapi etkisi yapmayabilir. Videolar tedavi edici değildir. Bazen bir kaygı bozukluğu yaşıyor da olabilirsin. O zaman bir psikolojik yardım almak, psikiyatrik yardım almak da hiç utanılacak bir şey değildir. Yardım almaktan da çekinmemeni öneririm. Burada sana şunu sormak istiyorum. Sen ruhsal açıdan tükendiğin zaman, yorulduğun zaman neler yaşıyorsun? Yaşadığın belirtileri bizimle yorumlar kısmında paylaşırsan eminim birçok insan da farkındalık kazanacaktır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim güzel insan. Kendine çok iyi davran. Görüşmek üzere.